Selam. Bugün sizlerle geçen hafta almış olduğum Clonet marka kireç çözücüyü deneyeceğim arkadaşlar. İnternette şu an e, Trendyol'da özellikle en çok satılanlar listesinde bir numarada. Fiyat olarak da orada elli T L. Ben gratisten geçen hafta kasa arkası ürünü olarak indirimli şekilde yirmi beş T L'ye almıştım. otuz beş T L'den yirmi beş T L'ye düşmüştü. Ürünü ilk kez kullanacağım. Duşakabin, duş başlığı, çaydanlık, su ısıtıcısı, fayans ve seramik yüzeyler, yine cam eşyalar ve yüzeyler için uygun olduğu yazıyor üzerinde. Bunu ben çaycının içerisi şu an kireç kaplı arkadaşlar. Çaycının içerisinde deneyeceğim. Bakalım sonuç nasıl olacak. Ürünümüz yeni olduğu için ilk önce ürünün kapağını açıp şişenin üzerinde minik böyle tıpa şeklinde yer var işaretli. Orayı da bıçakla kesiyorum arkadaşlar. Hemen bıçak yardımı ile kesebilirsiniz. Bunu doğrudan kireçli alana dökeceğiz. Hangi alanda kullanmak isterseniz, isterseniz duşakabin, e, musluk başlıkları, duş başlığı, çaydanlık içleri, yine su ısıtıcıları, kettle vesaire, fayans araları, seramik yüzeyler, cam yüzeyler, birçok yüzeyde kullanılabiliyor ama ben çaycımın içi kireç kaplı olduğu için buraya bir miktar döktüm. Sonrasında da birazcık bekleyeceğim. Ürünün en güzel yanı ağzının böyle minik olması, her alanda kullanım kolaylığı yaratacaktır arkadaşlar. Ee, o şekilde olması benim hoşuma gitti. Bunun dışında da herhangi bir koku hissetmedim ben. Normal diğer e, kireç çözücüleri kullanırken mutlaka e, pencereyi açıyordum ama bunda herhangi bir e, rahatsızlık hissetmedim. Kötü koku vesaire olmadı. Eğer siz hassas cilt yapısına sahipseniz ürünü kullanırken eldiven tercih edebilirsiniz. Yine maske kullanabilirsiniz. Ama e, gördüğünüz üzere ben e, maske de kullanmadım, eldiven de kullanmadım. Çünkü hiç kokusu yok. O nedenle beni rahatsız etmedi. E, eldiven de kullanmadım arkadaşlar. Rahatsız olmadım. E, birazcık beklettikten sonra, kirecimiz e, arındıktan sonra bol su ile durulama işlemine geçeceğiz. Ben durulama işlemine geçmeden önce de çaycımın dışını şöyle iyice köpürtmek istiyorum, köpüklemek istiyorum. Sonrasında durulayıp Ee, en başta e, kireçli hali ve e, işlemden sonraki halini de e, videomuzun e, başına kapak resmi olarak koyacağım arkadaşlar. Sizler de fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bu ürünü daha önce kullandınız mı? Memnun kaldınız mı? E, ürünün en güzel yanı dediğim gibi e, her alanda kullanılabilir şekilde dizayn ediliyor olması, dizayn edilmiş olması ve kokusuz olması e, açıkçası çok çok e, benim hoşuma gitti. Fiyat performans ürünü diyebilirim. Eğer hala gratis'te devam ediyor ise kampanya, ama e, diğer yerlerde yedi yüz elli milimi elli T L, kırk sekiz T L, kırk dokuz T L gibi fiyatlarla satılıyor arkadaşlar. Durulama işleminden sonra kuru bir bez ile iyice kurutuyorum arkadaşlar çaycımı. Tertemiz oldu. Çok çok memnunum. Ee, özellikle bu ürünün kokusuz olması benim çok hoşuma gitti. Fiyat performans ürünü. Trendyol'da da en çok satılanlar listesinde arkadaşlar. Sizler de yorumlardan bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Yine ürünü kullandıysanız yorumlar kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. Evet, iç kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Bu tarz videoların devamlı olabilmesi adına bizleri takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.